Minecraft ama bloklar devasa ve koyduğum her blok normalden 3 kat daha büyük oluyor. Like atıp abone olduysan iyi seyirler. Ve selam, tekrar hoş geldiniz. Evet, bu videoda koyduğum her blok devasa oluyor. Şuna bakın, kocaman bir toprak var ve bu toprağı kırarsam... Oha, bir sürü toprak düştü. Tamam, bir blok kırdığımda 27 tane ondan çoğaltabiliyorum. Bir dakika. O zaman şuradan bir tane odun alırsam daha fazla odun almama gerek kalmaz. Tamam, bu odunu da buraya koyuyorum ve kocaman bir odun oldu. Şuna bakın. Bir dakika, bunun üstüne Aa, blokların üstüne çıktım. Şuna bakın. Çok güzel gözüküyor bu arada. Çok hoşuma gitti nedense bilmiyorum ama şuradan bir tane odun alacağım ve... <laughs> Oha! Tamam, artık sınırsız odunumuz var. Ve bir dakika, bu tahtalarla yukarı çıkıp... Oha, çok hızlı bir şekilde yukarı çıkıyorum. Şuna bakın. Zıplayıp altıma blok koyuyorum ve hemen yükseldim. Bir dakika. Arkada bir tane köy var. <laughs> Tamam, yukarı çıkmam çok iyi oldu ama buradan nasıl aşağı ineceğim? Tamam, yakınımızda bir su var. Oraya doğru böyle yol yapabilir miyim? Şuna baksanıza, çok garip gözüküyor oyun şu an ve gerçekten çok hoş. Tamam, buradan direkt suya atlıyorum. Artık o köye doğru gidebilirim. Ve tamamdır. Hemen şu odunlardan bir tane çalışma masası yapacağım ve çalışma masası da devasa oldu. Şuna bakın. <laughs> Gerçekten çok hoş gözüküyor. Buradan hemen bir tane tahta kazma yapacağım ve şuradan taş alacağım. Aslında çok fazla taş kırmama gerek yok. Zaten şöyle iki tane taş koysam bize fazlasıyla taş verir. Şuna bakın. Tamam, istemeyeceğim kadar taş var artık. Oyunda tahta kazma gerçekten hiçbir işe yaramıyor. Sadece birkaç saniyede kullanıp atılıyorsun. Gerçekten çok üzücü. Gerçekten hiç tahta kazma olmak istemezdim. Neyse, hemen şöyle taş eşyalarımı ben bir yapayım. Tamamdır. Şimdi yemeğe ihtiyacımız var ve burada bayağı bir saman balyası var. Hemen saman balyalarını da çeviriyorum ve istemeyeceğim kadar yemeğim var artık. Çoğu sorunumuzu şimdiden çözdük. Neredeyse her şeyim var. Aa, ama en önemli şeyi unuttuk. Demir golem nerede? Aynen öyle. Merhaba dostum. Tamam, şimdi demir golemi öldürmeyi deneyeceğim. Gel buraya. Altıma bir tane blok koysam zaten bayağı bir yukarı çıkıyorum. Şuna bakın. Ne haber? Tamam, buradan ona vurabiliyorum. Bu çok ilginç. Görüşürüz. Tamam, 4 tane demirimiz var. Bir dakika, demir cevheri bulursak onu da çoğaltabiliriz. O zaman kendime bir tane demir kazma yapacağım ve demir bulmaya gideceğim. 9 tane demir bulabilirsem onlardan bir blok yapıp kocaman demir blok yapabilirim. Evet, çok mantıklı. Ve köyün yanında sanırım kocaman bir yarık var. Ve aynen öyle, demir buldum. Hem de bayağı. Hemen oraya gitmem lazım. Şöyle bir clutch, tamamdır. Oha, kocaman bir tahta parçası koydum. Buradayken altıma taş koyarsam ne olur? Aa, koyamıyorum çünkü burada kocaman bloklar var. Peki ya... Tamamdır. Şuna bakın, çok garip gözüküyor. Şuradan birazcık demir alalım. Bize sadece 9 tane demir yeterli olur. Onları birleştirdiğimde kocaman bir demir bloğu yapabilirim. Tamam, benim biraz daha demire ihtiyacım var. Aa, burada varmış. Ve 9, tamam, bu kadarı bize yeterli. Şimdi benim devasa bir fırın yapmam gerekiyor. Bu videoda gerçekten her blok çok büyük. Şuna bakın, çok güzel gözüküyor. Bu fırında bunları pişirelim ama hiç kömürüm yok. Evet. O zaman şuradan biraz da kömür alalım. Hatta 9 tane kömür alıp kömür bloğu yapacağım. Bu sayede sınırsız kömür elde edebilirim. 7, 8 ve 9, tamamdır. Şu sudan tekrar yukarı çıkalım. Bu kömürlerimi bu fırına koymayacağım. Hepsini birleştirerek bir tane kömür bloğu yapacağım ve kömür bloğunu koyduğumda sınırsız kömür bloğumuz olacak. Şu kömürlere bakın.
<laughs> Oha, 4 stack kömürüm oldu. Tamam, bu bize fazlasıyla yeterli. Demirlerimi artık pişirebilirim. Ve bu sayede sınırsız demir de elde edeceğim. Hemen şöyle bir tane demir blok yapacağım ve bunu koyduğumda kocaman demir bloğumuz var artık. Tamam, kocaman demir bloğun üstüne çıktım ve şu an kendimi çok iyi hissediyorum. Artık bu demir bloğunu kırabilirim ve istemeyeceğim kadar demirimiz var. Şuna bakın. O zaman hemen bir demir set yapalım. Ve tamamdır, artık demir adam oldum. Kendime bir tane kova da yapacağım portal açabilmemiz için. Acaba portalı nasıl açacağız? Çünkü bloklar devasa oluyor. Şuradan bir tane su alacağım ama benim çakmağa da ihtiyacım var. Onun içine çakıl bulmam gerekiyor ve sanırım etrafta hiç çakıl yok. Aa tamam, maden girişinde bir tane buldum. Şuradan sadece bir tane almam yeterli olur. Çünkü bu çakılı kırdığım zaman bana oha 27 tane çakıl kırdım ve sadece bir tane mi çakmak taşı çıktı? Dünyanın en şanssız insanıyım sanırım. Peki ya bir sürü çakıl koyarsam altıma? Şuna bakın, çakıl bloklarından kendime bir tane kule yapıyorum. Oha, çok yüksekteyiz. Tamam, şimdi aşağıma doğru kıracağım ve bir sürü çakılımız olacak. Hazır mısınız? Oha, şuna bakın, rahatlatıcı video. Gerçekten aşırı rahatlatıcıydı bu arada. Ve artık 47 tane çakılım var. <laughs> Tamamdır. Envanterime bakın, bir sürü blokla doldu ve bir tane çakmak da yaptım. Artık hazırız. Ama neden elmas set olmuyoruz ki? Zaten madenin bayağı bir derinlikleri var. Hemen oraya doğru gidelim. Yarığın içinde bir tane daha yarık buldum. Bunun ihtimali kaç? Tamam, aşağıda elmas var mı? Aa, aksolotl var. Bir dakika, onu kurtarmam lazım. Yanında tehlikeli canavarlar var. Hayır. Oha, pembe aksolotl. Ben de aynı renkte. Gel buraya. Tamam, artık bir aksolotımız da var. Oha, bunlar nasıl bu kadar fazla vuruyorlar? Öleceğim. Oha, bir tane su koydum ve bir sürü su geldi ve aksolotun tatlılığına baksanıza, benimle aynı renkte ve gerçekten çok güzel gözüküyor. Sizin en sevdiğiniz renk ne bu arada? Yorumlarda yazın bunu. Ama seni geri almam gerekiyor. Gel buraya. Burası çok tehlikeli. Tamam, şimdi benim bir elmas bulmam gerekiyor. Aa, altın buldum. Çok iyi. Bir tane altın alsam yeter buradan. Ama bunlar cevher olarak gelmiyor. Tamam, lapis buldum. Şuradan 9 tane lapis alalım. Aa, lava buzu buldum. Bu iyi haber. Etrafta hiç elmas yok mu? Aa, zümrüt var ama zümrüte çok da ihtiyacım yok sanırım. Ama kendime bir tane lapis bloğu yapsam hiç fena olmaz. Bununla bir sürü büyü basabilirim. Şuna bakın. Ve sınırsız lapis. Aa, bir dakika, burada spawner mı var? Aa, merhaba iskeletler. Hemen şunu kırmam lazım. Tamamdır. Bir dakika. Tamam, kendimi kapattım. Şuna bakın. Bu bloklar gerçekten çok işe yarıyor. Şuradan birazcık ok da kasalım. Görüşürüz. Oha, isim etiketi İpekçi dokunuş mu? Bir dakika, İpekçi dokunuşu istediğim bloğu alabilir ve onu çoğaltabilirim. Büyülü altın elma. Oha, şansa bak. Tamam, zaten istemeyeceğim kadar demir olduğu için hemen... Hayır. Oha. Sesini duymasaydım patlıyordum. Bak bak, bir tane daha geliyor. Hemen kendime bir tane örs yapacağım ve kazmama ipeksi dokunuş büyüsü basacağım. Artık istediğim şeyi devasa bir bloğa çevirebilirim. Hem de her şeyi. Mesela kırık taşı değil, normal taşı da çevirebilirim. Şuna bakın. Elmas buldum, oha. Kızıltaş buldum diye sevinecektim az önce. Tamam, buradan direkt ipeksi dokunuşta elmas cevheri alacağım. Zaten burada daha fazla elmas var ama <laughs> neden daha fazla olmasın ki? Şuna bakın. Şimdi bunu kırdığım zaman istemeyeceğim kadar elmas var. Yes be. 26 tane elmas bize yetmeyebilir ama neden daha fazla olmasın ki? Çok daha fazla elmas. Tamam, elmas zengin oldum. O zaman elmas adama dönüşüp geliyorum. Ve tamamdır. Artık çok daha güçlüyüz. Şuna bakın. Şimdi benim obsidian'e ihtiyacım var. O yüzden Bir dakika, aşağıda lava havuzu vardı sanırım. Bunları böyle obsidiyene çevirirsem, Axolotl gel buraya. Ama her yer su oldu. Hayır, ben bu obsidiyeni nasıl kıracağım? Gerçekten şu an çok fazla su var. Bir dakika, aklıma bir fikir geldi. Gerçekten çok zekiyim. Şöyle bir elmas kazma da yaptım. Şimdi tek yapmam gereken bir tane obsidyen kırmak. Ve tamamdır. Bu bize fazlası da yeterli. O zaman artık yukarı çıkabilirim. Çünkü yapmam gereken her şeyi yaptım. Ama sadece bir tane obsidyen var. Bunu da çoğaltmamız gerekiyor. Kocaman bir obsidyen yaptım ve bunu tekrar kırıyorum. Ve obsidiyeni kırması çok uzun sürüyor. O sırada siz de kanalıma abone olursanız gerçekten çok mutlu olurum. Ve sınırsız obsidyen. Çok iyi. Rahatlatıcı video gibi oldu bu. Peki bir dakika, ben bu obsidiyenden nasıl portal açacağım? Şöyle bir tane koysam devasa oluyor. Buraya da bir tane koysam çok daha devasa oldu. Bir dakika, çok garip olacak. Tam simetrik yapmam gerekiyor. Buraya koydum, bir de buraya mı koymam gerekiyor? Hayır. Buraya koyacağım, bir de buraya koyacağım. Tamam. Şu an iki tane blok koydum. Tekrar buraya koyuyorum. Tam buraya bir tane daha. Tamamdır. Alt zemini hazırladım. Şimdi şöyle yukarı çıkalım. Oha, şuna bakın. Kocaman bir portal açıyorum. Tamam. Tam buraya koymam lazım sanırım. Aynen öyle. Ve tamamdır. Şimdi şuradan bunları birleştiriyorum ve sıkıştım. Dur. Oha, bir kalp kaldım, ölüyordum az kalsın. Bir portalın güzelliğine bakın. Peki bunu açtığımda çalışacak mı? Bir dakika, kocaman bir merdiven yapabilir miyim buraya çıkmak için? Tamam, kendime bir tane merdiven yaptım portala çıkabilmek için ve buraya koyuyorum. Aa, merdiveni büyütmüyor. Tamam, böyle çıkabiliriz. O zaman... <laughs> Oha, yaktım. Şuna bakın, çok güzel gözüküyor. Bunun fotoğrafını çekmek istiyorum. <laughs> Tamamdır, artık gidebiliriz. Selam. Yakınımızda fortress yok ama daha iyi bir haberim var. Nether'da ne fazla bulunuyor? Altın. Evet, istemeyeceğim kadar altın var Nether'da. Elmas kazmayla kırdığımda parça olarak geliyor ama benim ipeksi dokunuş demir kazmam var. Şuradan bir tane kıracağım ve altın bloğunu buraya koyuyorum ve kocaman altınımız var artık. Ve istemeyeceğim kadar altın parçam var. Hemen bu altın parçalarını birleştiriyorum ve 9 tane oldu tam da. Ve bunları da birleştirdiğim zaman altın bloğu oluyor. Artık üst seviyeye geçebiliriz. Bunu da koyuyorum ve devasa altın bloğum var. Piglinler bunu görmesin. Tamam, bunu da kırıyorum ve istemeyeceğim kadar altın. Aynen öyle. Bu da demek oluyor ki oha, şu altınlara bak. Ama bir dakika, aklımda bir fikir var. Bu kadar altınımız varken neden altın elma yapmıyoruz? Kuru ekmek yemekten gerçekten çok sıkıldım. Tamam, şimdi benim birazcık elma bulmam lazım. Hemen oyundaki en işe yaramaz elmas çapayı yapıyorum ve şu meşe ağaçlarını birazcık lootlayacağım. Tamamdır, birazcık ormanın kökünü kuruttum ama olsun. Artık istemeyeceğim kadar altın elma yapabilirim ve artık kuru ekmek yemeyeceğim, evet. Zaten büyülü altın elmamız da var. Ve şu an gerçekten çok güçlüyüm. Portalımız nerede? Tamam, portal çok uzaktan bile gözüküyor. Şuna bakın. Ve selam Piglin. Burada ne işin var? Tamam, ondan kaçtım. Şimdi benim bir Fortress veya Bastion bulmam lazım. Oha, Bastion var sanırım şurada. Tamam, çok şanslıyım. Zaten altın bloğuna ihtiyacım yok. Sadece Piglinleri alıp gideceğim. Ve bu lavdan nasıl geçebilirim? Bir dakika. <laughs> Tamamdır, bu çok iyi. Şuna bakın, direkt geçebiliyorum.
Aa, sıkıştım, hayır hayır. Oha, ölüyordum. Tamam tamam, ölme. Altın elmaya. Yes. Merhaba dostum. Al sana altın. Altın istemiyor musun? Al. Tamam, sen şuraya geç. Şimdi sana biraz daha arkadaş getireceğim. Gel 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 gel. Tamamdır. Bayağı bir piglin topladım. Şimdi Ender Pearl kasabilirim. Ama altınlarımın çoğunu altın elma için harcamışım. O yüzden yeni bir altın blok yapıp onu da kıracağım. Hemen altın bloğuna geliyor. Şuna bak. Git, onlar benim. Alın size daha fazla altın. Tamamdır. Bu kadar Ender Pearl bize yeterli. Şimdi benim Blaze Rod'a ihtiyacım var ama bir dakika. Bastion'dan belki Netherite bulabiliriz ve Netherite'ı da çoğaltabilirim. Onun için bu Bastion'a gireceğim ve burada neden bu kadar fazla zalim piglin var? Bu çok zor olacak. Bir dakika, bizim zaten büyülü altın elmamız var. Hemen bunu yiyorum. Tamam, buna çok fazla hasar vuruyorlar ama önemli değil. Büyülü altın elma yedim çünkü. Büyülü altın elma oyundaki en güçlü şey. Hadi. Çok fazla var. Neyse ki büyülü altın elmamız var. Yoksa şu an ölmüştüm. Ve antik kalıntı buldum. Bir tane bize yeterli. Bye bye. Tamam, biraz ok da alsak hiç fena olmaz. Oha, ipeksi dokunuş elmas kazma buldum. Ne alaka? Tamam, bu çok iyi oldu. Tamam, biraz daha ok. Şimdi tek yapmam gereken bir... Hayır, bir dakika dur. Bir şey anlatıyorum. Fortress bulmak. Şöyle bir etrafa bakalım. Tamam, yakında bir fortress göremiyorum ama iyi haber şu ki çok hızlı bir şekilde yol yapabiliyorum. Ve o yüzden fortress bulmam çok zor olmayacak. Buradan hemen şuraya geçelim. Hatta altıma blok koyayım, MLG yaptım. Direkt buradan atlasam ölmem bence. Oha, yarım kalp kaldım. Çok riskli şeyler deniyorum, evet. Şöyle altıma blok koya koya gidiyorum. Bu çok eğlenceli. Buradan yukarı çıkalım. Aa, Fortress buldum. Şansa bak. Ama Fortress bayağı bir ileride. Oraya yol yapmam gerekiyor. Tamam, şöyle devasa bloklardan hızlı yol yapacağım ama az kalsın düşüyordum, evet. Tamamdır, buradan Ender Pearl atabilirim. Merhaba. Ve spawner da hemen yanımızda. Şimdi birazcık Blaze Rod kasacağım. Hatta bir dakika. Şuraya bir tane Netherite bloğu koyacağım kocaman ve bunu kıracağım. Blaze'ler umarım bana sıkmaz. Aa, ateş direncim var zaten. Tamam, bayağı bir Netherite'ımız var artık. Hatta neden daha fazla olmasın? Ve tamamdır. Zaten kömürlerimiz de var. Hemen bunlar pişerken ben de birazcık Blaze Rod kasayım. Merhaba dostum. Oha, hayır, düşüyordum. Tamam. Bayağı fazla blaze var şu an. İşler zorlaşmaya başladı. Hayır. Hayır, öleceğim. Altın elmaya. Tamamdır, artık 7 tane blaze çubuğum var, gidebiliriz. Şuradan netherite hurdalarımı alabilir miyim? Tamam, bence artık dünyaya dönebiliriz. Şuradan geri dönelim. Ve tekrar merhaba. Aa, burada altın bloklarım duruyor hala. Tamam, zaten altınlarım bitmişti. Şuradan alalım. Ve artık dünyaya dönebilirim. Tekrar merhaba. Ve sen hala burada mısın <laughs> gerçekten? Şimdi şuradan biraz daha fazla altın alacağım. Netherite hurdalarıyla bunları birleştireceğim ama 5 tane netherite külçesi bize yetmez. O yüzden daha fazla netherite kıracağım. Şuradan biraz da şeker kamışı alalım. Şöyle bir büyü masası. Netherite hurdalarım da pişmiş. Aa, tam 9 tane oldu. Çok iyi. Hemen hepsini birleştiriyorum ve bir tane netherite bloğu yaptım. Ve bu netherite bloğunu koyduğumda aynen öyle. Kocaman bir netherite bloğumuz var artık. Ve bunu kırdığım zaman sınırsız netherite bloğu. Şuna bakın. Tamam. Daha fazla kıralım. Ve tamamdır. Hemen bir demirci masası. <laughs> Demirci masası bile kocaman. Ve tamamdır. Hatta şöyle büyüler de basalım. Artık aşırı güçlü. Şuna bakın. Ve Axolot'um selam. Ne haber? Seni gerçekten çok özledim. Gel buraya. Tamamdır. Buraya kocaman bir göl oluşturdum yanlışlıkla. O zaman artık oyunu bitirebiliriz. Çünkü gerçekten her şeyim var. Şöyle 14 tane ender gözü yaptım ve ilkini buradan atıyorum. Şöyle yol yapa yapa giderim. Şuna bakın. Netherite bloklardan yol yapıyorum. Çok zenginim.
Aa, yeri gösteriyor. Çok iyi. Hemen şöyle altımı kırıyorum ve Stronghold'u buldum. Selamlar. Şöyle bir tane netherite blok koyup yolu kapatmak istiyorum. Şuna bakın. Neyse şuradan girebilirim. Şimdi benim portal odasını bulmam lazım. Evet. Oha! <laughs> Nasıl yani? Yemin ederim var ya, ben dünyanın en şanslı insanıyım. O zaman gözlerimizi de koyalım. Ve artık gidebilirim. Go! Merhaba. Tamam, buradan hemen çıkmam lazım. Şöyle bir tane blok koyuyorum altıma. Şuna bakın, çok iyi. Tamam, Endfight'ı gerçekten çok ilginç olacak. Bir dakika, buradan kristalleri vurmama gerek yok. Direkt altıma blok koyarak hemen yukarı çıkabilirim. Şuna bakın. <laughs> Oha, çok yukarı çıktım hemen. Merhaba. Hemen kristalleri patlatıyorum o zaman. Hatta şöyle yolda yapalım. Oha, şu hıza bakın. Çok yukarıdayım şu an. Ejderha altımda kaldın sanki. Hemen kırıyorum hepsini. Görüşürüz. Oha, nefes attı, bir dakika. Tamam, daha da fazla yukarı çıkıyorum ama hayır. Oha, şu kılıca bakın. Merhaba Axolotl. Tamam, buraya kendime bir tane deniz yaptım ama hemen şöyle daha çok yukarı çıkıyorum. Çünkü buradan vurmak çok daha kolay. Görüşürüz. Tamam, sadece 3 tane kaldı. Hemen oraya doğru da yol yapacağım. Hayır. Oha, havada blok koydum. Çok epikti. Tamam, sadece 2 tane kaldı ve onlar da kafeste. Hemen şöyle clutch yapalım. Yes. Direkt buradan yukarı çıkabilir miyim? Tamam, bu çok kolay oldu. Görüşürüz. Oha, ölmeyelim bir dakika, 1,5 kalp kaldım. Ve tamamdır, hepsini kırdım, artık ejderhayı öldürebilirim. Şöyle bir clutch. Bu arada altın elmalarım bitti ve ejderha ortaya geliyor. Tamam, çok iyi, gel buraya. Gelene kadar vurabildiğim kadar vuracağım ve tamamdır. Büyülü netherite kılıcımla sana bayağı fazla hasar vurabilirim. Çok iyi. Vurabildiğim kadar vurmam lazım. Hadi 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 hadi. Ve tamamdır, bayağı bir canını azalttım. Şöyle biraz da oklayalım büyülü yayımızda. Tamam, çok fazla hasar vuruyoruz. Hadi. Tamam, canını yarıladım. Çok iyi. Oha, netherite bloklarını kırdı. Şöyle kendime obsidyenlerden bir tane kule yapmak istiyorum. <laughs> Oha, şuna bakın, aşırı yüksekteyim şu an. Ejderhayı buradan oklayabilir miyim? Çok garip bir bakış açısıyla şu an ejderhayla savaşıyorum. Şuna bakın. Gel buraya. Tamam, daha da yukarıya çıktım ve gerçekten aşırı yüksekteyiz şu an. Aa, ejderha ortaya gelmiş. Hemen şöyle aşağıma ok atıyorum. Tamamdır. Buradan ejderhayla savaşmak gerçekten çok epik. Şöyle bir Ender Pearl atabilir miyim? Hadi bakalım. Ender Pearl'le ben de aşağı iniyorum ve oha, 1,5 kalp kaldım. Ben ne yaptım az önce? Ve hiç de yemeğim yok. Bu çok kötü oldu. Ya şimdi öldün yoksa ben öleceğim ejderha. Hadi şu an öldürmem lazım yoksa hiç yemek yiyemem. Hadi. Hayır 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 hayır. Tamam, öldüremedim ama canı çok az kaldı. Gel buraya. Son 1 ve 2. Görüşürüz. GG. 1,5 kalple ejderhayı öldürdüm. Bu çok epikti. Görüşürüz. Ve beni izlediğiniz için teşekkürler. Ekrandaki videoları da izlemeyi unutmayın ve bay bay.